Ne diyecektim? <laughs> Selamlar arkadaşlar.
Bugün sizin yazdığınız
Bir soru cevap yapacağız. 200 olmadım ama yapasım geldi.
çünkü çok sıkıcı.
Şimdi sorulara bakalım.
Bu arada ben kimim diye şey yaparsanız Almira ben. Yok ya.
Evet Almira. Neyse ilk sorumuza başlıyorum.
Başla.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındayım? 11 yaşındayım. 5. sınıfa geçtim.
Ben de 11 yaşındayım. Ben de 5. sınıftayım.
Yaşıtız ve en yakın arkadaşım. Ama Hümoş'umuz.
<laughs> Snap'i sildi.
Hümoş yok. Hümoş.
Bir daha yükleyemiyor.
Yo. Yo.
Yok sildi.
Hümoş geri yükledi.
Ha, tamam.
Konuşuyoruz sonunda.
Tamam.
Neyse. Adım ne? Yani bunu bilmiyorsan kanalımda gittir git.
<laughs> Çünkü kanal ismi de yazıyor.
Şaka yaptım. Gittir gitme. Adım Ayşe. Bu var.
Söyledim biraz önce.
He, söyledim mi lan?
Söyledim.
Hangi rengi seviyorsun? Sarıyım.
Ben de Lila'yı severim.
Şubemle biz ayrı sınıflara düştük.
Evet. <laughs>
Bu C, ben B. Öyleydi değil mi lan?
Evet.
He. En sevdiğin yemek türü?
Ayşe de B12.
Türk yemekleri.
Ayşe'nin de B12 eksikliği var da.
<laughs> Evet, ben de biraz B12. Bunda da var ya lan.
Bende de küçücük astımım var küçük.
Ayıp demem var.
Astım. Evet, Abuzittin.
En sevdiğin yemek türü? Türk yemekleri.
Türk yemekleri. Ama bazen Amerika'ya da kaçabiliyorum hamburger.
<laughs> En sevdiğin şarkıcı Manifest K-pop hariç.
Tam Manifest sevmiyor. Ben çok severim.
Şebnem Ferah.
Benimki güneş.
Güneş kim lan?
Hani arabanı sür sokak arabanı onu söyleyen var ya.
<laughs> Bir de B12 diyor ya. Neyse. K-pop'a nasıl başladın? Ablamla başladım. Yani ablam benden önce biliyordu. Ben de onunla beraber.
Ben de Ayşe ile başladım.
Evet bu mal.
<laughs> Bana Ayşe öğretti K-pop'u.
Kaç fanın oldu? Bir tane.
Bir tane. <laughs> Benim 0 tane 0.
<laughs> Bir tane. Bunun da kanalına abone olun. He, açıklamaya bırakacağım ismini.
Benim
La bir sus artık.
daha 24 abonem var. <laughs>
Evet bu da ne yapacaktın lan sen, soru cevap mı yapacaktın? Sen ne yapacaktın?
Ben PP puanlayacak.
Oğlum niye elimde cipsle şey yapıyorum ben ya?
<laughs> Ben PP puanlayacak.
Hoşlandığın biri var mı? Evet, ismi F ile başlıyor. Hatta tamamını söyleyeyim mi? Felix.
Benimki de var. H ile başlıyor Hincim.
Hehehe. Ama şaka yapıyorum. Yani. Yoksa linç yerim. Aslında linç atabilirsiniz. Linç atın.
Çünkü keşfet açılıyor.
Türk müsün, Azeri misin? Türk'üm. Ben Türk müyüm?
Konuşmasından belli olmuyor mu? Ve yazılardan.
Ha, evet. Ya, soran birazcık.
Bir de biri Azeri de varsa adını ne diye sormuş.
Değil mi? O biraz saçma bir soru vardı. Varsa adın ne? Neyse boş verin, belki onların dilinde farklı bir şeydir. En sevdiğin meyve? En sevdiğim meyve ne lan benim?
Ayşe, kendi sevdiğin meyveyi bilmiyor musun?
Hayır. <laughs> Ben Aa, yeşil üzüm.
Ben de ekşileri çok severim. Ekşi. Tuzlu tuzlu.
Yeşil üzüm.
Bir de limonu çok severim ama meyveye giriyor mu bilmiyorum.
Meyveye girmiyordur herhalde ya. Arkadaşlar meyveye mi giriyor, yorumlara yazın. Bu arada yorumlarda tutma da oynayın. Ben de katılacağım. Ama sabitleme özelliğim yok.
Ben de katılacağım.
Neyse. En sevdiğim üç grup. 1. Strike Team. 2.
Ay, birini söyleyemeyecek ve bu durumdan çok üzgün. <laughs>
Söyleyeceğim ki ağla. 2 2 2 2 2 ENHYPEN. 3 3. Ama bir sürü sevdiğim var ya.
Oğlum Blackpink sevmiyor musun? Mal mısın sen?
Blackpink seviyorum ama daha çok sevdiğim var mı diye düşünüyorum. Yok herhalde Blackpink.
Ve sen Blackpink fanısın. Hem de ulti. Bir de kanalın pro... Ha doğru, Fake vardı, değiştirdim. <laughs>
Neyse boş verin siz onu. En sevdiğim üç grubu tekrar açıklıyorum. Duymuş olamazsınız. Tahmin ediyorum. Birinci Stray Kids, ikinci ENHYPEN, üçüncü Blackpink.
Ben de söyleyeyim. Manifest, Stray Kids.
Lan K-pop grubu.
Ha, K-pop. Stray Kids, ITZY ve bu kadar. Başka yok.
Başka yokmuş. Ben zar zor buldum bunu.
Evet yok.
Ve 3 ut ut idolüm, idolü, idol, idol, idol.
İdolün. İdol. İdol. <laughs> İdol. İdol. İdol.
<laughs>
<laughs>
1 Felix, 2 Stray Kids, 3
Ben Stray Kids.
doğru lan.
Stray Kids derken Ninjin var mıydı lan içinde?
Evet.
Lan döverim lan seni.
<laughs> Neyse. 1 1 Felix, 2 Jennie. Blackpink biasını Jennie yapmayı düşünüyorum. 3
3. <laughs> Sayı saymayı öğreniyorum al.
<laughs> 3 kendim.
<laughs> Ben de Hinci.
Şaka yaptım lan, o değil, kendim değilim idolüm. Durun, ben idol muyum kardeşim? Üçüncü de
Osurdum lan az önce. <laughs>
<laughs> Hayır. Üçüncü yok. Üçüncü.
Aha, bir şey söyleyecek ama işte.
Üçüncü Minho.
Ha doğru.
Hyunjin diyemedim.
Diyemezsin.
Sen de söyle.
Benimki işte Hincan var. Zeynep Sude Oktay var.
Aa!
Bir de <laughs>
O yandı mı? Ben geliyorum bir saniye, ağzım yandı.
Cips yedi de çok acıydı ondan. Ben söyleyeyim mi? Dur ama şey geldiğinde söyleyeyim. Bu sırada düşüneyim.
Geldim. Ağzım yandı da biraz.
Ben de idol düşünüyorum.
Bu hala devam düşünüyorum. Boş verin, biz geçelim diğer soruya.
Tam buldum.
Hadi söyle artık.
Kim diyor? Zeynep Sude Oktay ve <coughs> oğlum acıymış. <laughs> Öldüm. Asa.
Asa. Asa.
Asa.
Asa.
Asa.
Hangi hayvanı besliyorsun? Almira'yı besliyorum arkadaşlar.
Ben de Ayşe'yi besliyorum.
Lan! Gerçek olursa hayvan besleyemiyorum çünkü bebek kardeşim var.
Ben de gerçek olursa kedi besleyeceğim. Besliyorum da ama evde değil işte. Evde beslemeyi düşünüyorum.
Hangi takımlısın? Beşiktaşlıyım arkadaşlar.
Ben de Galatasaraylıyım.
Video uzun olsun diye birazcık düşünüyorum. <laughs> Ama
Kaç saniye olan 7 dakika boyunca video çekmişiz.
ne ara lan? Neyse. Ama bu soruya
Ama yüzün gözükmeyecek zaten. Niye yüzünü yaklaştırıyorum ki?
şu olmaz. Part 2 istiyorsanız soru yazın.
Evet. Yoksa nasıl yapalım? Hadi.
Kendine ne isim koymak ister?
Bok Ayşe. <laughs>
Bir tane çakarım da görürsün. Ben kendi ismimi ne koymak isterdim biliyor musunuz?
Heh.
Bir tane isim koyardım.
Biliyoruz. Ne koyardın işte?
La kendim isim seçebiliyor muyum anne karnındayken?
Ben Sıla koyardım.
Ha?
Sıla koyardım evet. Bu arada Sıla Dündar'la alakası yok ama Sıla Beyoğlu'nu seviyorum ama onunla da alakası yok.
Ben ablamın ismi çok güzel. Ablamın ismi Beyza.
Iiii, hiç sevmem.
Çok güzel ismi ya. Ben de Beyza.
Ama güzel gene de.
Böyle safe place. Nasıl okunuyor?
<laughs> Ama güzel bu arada, ama güzel isim, evet güzel.
Safe place. Evet, son sorumuza geldik. Kanalı ne zaman açtım? Kanalımı 5 hafta falan önce açtım.
İyi güzel.
Bir fikrim yok.
Ben kanalıma ne yapıyorum lan?
Mal. <laughs>
<laughs> Ben bir ay önce falan açtım.
O kadar oldu mu lan?
Oldu.
O zaman benimki de bir ay olmuştur.
Ama senin bu kanalın banlandı. Ve kanalın banlandı kim yaptığını söyleyeyim mi?
Evet. Evet.
Buna yavşayan bir tane çocuk var, o yaptı.
Bana onu reddettiğim için
Çocuğun daha tipini bilmiyorsun.
çocuk 8 yaşında max ya. Sabah bakıyorum bildirimlere. Çocuk günaydın prensesim yazıyor. Neyse bu kadardı.
Aa.
Ne oldu? Gerizekalı. Mal, ona niye beraber attın? Sen mal mısın? Arkadaşlar Almira'dan osuruk geldi. <laughs>
Bu.
Takis yiyoruz da.
<laughs>
Arkadaşlar takisiyoruz da Almira bir sürü ağzına kattı mal olduğu için onu bekliyoruz. Kapanışı yapmak onunla yapmak. <laughs> Gerizekalı, vurma şu ayağını artık. Neyse. Bu kadardı. Part 2 istiyorsanız
Dur Ayşe'ye bir tane, ben de bir tane soru soracağım.
sor.
Hayvansın ya. Başka bir hayvan ne olmak isterdin?
Kuş.
Anlamadı arkadaşlar.
Balık olurdu.
Sana hayvan dedim az önce.
Biliyorum.
<laughs> Anladım.
Çünkü seni artık kapanış yapabilir miyiz? Bu video gittikçe uzuyor. 10 dakika gelsin öyle.
10 dakika gelsin mi? Kaç dakika var? 9.
5 saniye var, bekleyin. 1, 2, 3. Kapatıyoruz. İkinci parti istiyorsanız
Ne diyerek kapatacağız oğlum? Ne diyeceğiz? Ne diyerek kapatacağız?
ikinci parti istiyorsanız
Arkadaşlar biz iki mal olarak kapatıyoruz, hadi görüşürüz.
soru yazın. Evet, bay bay. Böyle bir kapanış. <laughs>